Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve men vala. Esselamu aleyküm aziz kardeşlerim. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki: "Vettekun nârelletî vekûduhan nâsu vel hicâre." Yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden sakının. Bakın şu yanımda yanan ateşin yakıtı nedir? Odun. Ama cehennemde diyor Allahu Teala insan insanı yakacak. Oranın yakıtı insan olacak. Oranın yakıtı taşlar olacak. Bu ayeti kerimeyi okuduğum zaman da aklıma menkıbe kitaplarımızda geçen bir kıssa geldi. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün hilafeti döneminde ezan okunuyor, camiye doğru gidiyor. Yanından hızla bir çocuk geçiyor. Çocuğu durduruyor. Diyor ki evladım bu acelen nedir? Diyor ki çocuk, ya emiral müminin, duymaz mısın ki ezan okunuyor? Allahu Teala bizi çağırıyor. Bu nida bizi çağırıyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh gülümseyerek diyor ki evladım senin daha yaşın kaç ki? Sen daha namazdan mükellef bile değilsin. Çocuk diyor ki ya emiral müminin, ben bir gün şu ayeti kerimeyi okudum. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennemden sakının. Sonra annemi gördüm. Ateş yakıyordu. İzledim, takip ettim. Ateş yakarken küçük odunlardan tutuşturmaya başladı. Bu benim dikkatimi çok çekti. Dedim ki yarın Allahu Teala cehennemi tutuşturacağı vakit küçüklerden başlarsa ya tutuşturmaya, görüyor musunuz bir çocuk ayeti kerimeden ne kadar etkileniyor. Allahu Teala hepimize o kalbi nasip eylesin. Ayetler okunduğu zaman da diyor Allahu Teala vecilet kulubuhum, onların kalpleri ürperir. Bize de ürperen kalpler Allahu Teala ikram eylesin. Aziz kardeşlerim, Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.